Sevinerek gördüm ki Orkide iyi ki beni davet etti. Çünkü özellikle yağ sektörü Türkiye için stratejik sektörlerden bir tanesi ve burada çok büyük bir atık var. Ama bu atığın kullanılması, akıllıca devreye sokulması, geri dönüşüme katılması, bu geri, geri dönüşümle birlikte yeşil bir ekonomiyi yaratmak üzere e, somut adımlar atılması konusunda sorumluluğu almış. Hiçbir mecburiyeti de olmamasına rağmen çok büyük bir yatırım yapmış. Bunu gördüm, bunu anladım, bunu fark ettim. Dolayısıyla burada olduğum için çok mutluyum.
doksan ton işleme kapasitesi var, kapasitesi var tesisimizin ve aylık dört milyon litre suyu tekrar e, doğaya geri kazandırıyoruz.
Bakın bu gerçekten çok önemli bir şey.
Yenilikçi Gıda Atık Azaltma Ürün Girişimi Orkide Q Oil Fatty Acid.